Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalımıza.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bahçe toplama işindeyiz. Malum biberlerimiz bakın dökmüşler. Nigar Hanım gösterir misin?
Biberleri mi toplayacaksın önce?
Biberlerden başlayayım dedim. Şimdi hemen böyle önümde. Bunlar çok güzel, taze taze. Dökeyim ki toplayayım ki yeniden versinler.
Evet aynen. Çok büyüyünce veremiyor bir daha.
Hı hı. Hem de çok büyüyünce çok acı oluyor.
Evet o da var.
Yerken
Kaç kök cin biberi?
5 kök ama bana yeter.
Maşallah iyi veriyor bu biber cinsi. Öbürleri de keşke öyle olsa diyorum.
Bereketli, bereketli Nigar Hanım. Bereketli, bismillah.
Evet.
Bakın, bak, bak.
Güneşe doğru da durdum.
Yeter, yeter. Şu karşıya gitsen.
Aynen.
Bak şuradan şöyle göster, şu aradan bak, görüyor musun? Bir sürü maşallah. Bunları yeme de yanında yat.
Ben fasulyeleri toplayacaktım.
Ye. Şimdi hemen bunları görmüşken dayanamadım.
Aynen sen. <laughs> Hemen de onları görüyorsun değil mi zaten?
Alayım dedim. Ya benim ilgimi acı biber çekiyor.
<laughs>
Şunların güzelliğine bakar mısınız?
Tamam, o güzelliği gösterirken şunlara bakıyorum.
Tamam.
Domateslerimiz de büyüyor. Güneşi görüp de ısınmaya başlayınca.
Vermeye başladılar bolca.
Evet.
Nigar Hanım ya.
Efendim.
Ben birkaç tane sanıyordum ama domatesin gölgesinde biberler doldurmuş.
Adem Bey, bu sıra benim şeyden diktiklerim mi?
Domates mi?
Hı hı. Böyle boydan boya değil değil mi?
Hayır. Yok, orası değil. Şu
Ha, bu kirazdan ilerisi.
kirazın hizası senin diktiklerin.
Evet.
Hadi gidelim, biberler sonra toplarsın.
Hadi bakalım. Adem Bey.
Efendim Nigar Hanım. Teşekkür ederim.
Tam olmuş yere düşmüş.
Kıyamadım, bana ve getirin değil mi?
<laughs> Evet. Tatlanmış değil mi?
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Karşınızda yiyorum.
Zehralara bir çilek daha kızarmış. Hadi bakalım fasulyelere başlayalım.
Buradan başlayalım değil mi?
Hı hı.
Bismillah.
Sıradan gidelim. Kovayı bırakabilirsem.
Böyle ben kaldırayım. Bunlar da varsa toplayalım. Sanki bunlar da biraz yok gibi Nigar Hanım.
Yok gibi mi?
Henüz göremedim. Daha bunlar yeni çiçek açıyor. Var da küçükler. Küçük minikler minikler. Bak burada.
Verdiğin eri yiyorum şu an. Onu yiyeyim.
Tamam. Bir de şuradakilere bakayım. Bunlara bir iki üç gün sonra girelim. Gel şu başa gidelim.
Adem Bey dur.
Ne buldun?
Bu tarafta vardı da o yüzden.
Öyle mi?
Hı hı. O tarafta yok ama bak.
Evet, şurada bir tane de ben buldum Nigar Hanım.
Adem Bey.
Ver.
Ben de topluyorum.
Bak benim de kovam var diyorsun yani.
Evet evet.
İyi tamam, sen burayı topla o zaman. Sen iyi çalışıyorsun.
Öyle mi? Keşke tripod getirseydim.
Ben burada beklerim seni. Sebzelerin içinden de dışarı çıkmaz.
Seni çekmeyeyim mi yani? Kaçıyor musun?
Bekliyorum seni.
Burada bekliyorum. Biberlerin diplerini ot basmış ya.
Neyi?
Biberlerin dipleri hep ot olmuş. Ot.
Fasulyelere bakarken toplaması çok zor.
Hı hı. Var mı bayağı? Bakayım dur geldim.
Kamerayı tutması pardon.
Gel biraz daha. Böyle 3-4 gün.
Önde yok. En çok bu tarafta var Adem Bey.
3-4 güne çok güzel fasulyeleri bir tane ben de buldum.
Bu tarafta daha çok var, evet. Şunlar daha büyümemiş sanırım.
Şu küçük bunlar ya daha.
Hı hı, evet.
Biraz biraz. Gel karşıya gidelim.
Hadi bakalım.
Sen güneşe durma. Şöyle gel.
Ben buradan bakmaya başlıyorum.
Şöyle ortaya basayım.
Küçükler daha henüz.
Hı hı.
Bazılarını görünce büyük büyük.
Çok var zannettik ama bayağı varmış bunları.
Evet.
Bir pişirim çıkar sanırım.
Ben şöyle arkaya geçeyim mi?
Tamam geç gel.
Maşallah iyi büyümüşler, o yüzden kırmayayım diye yavaş yavaş geçtim.
Kırma fasulyelerimizi yer.
Hep çiçek, baksana hepsi.
Hı hı. Bak gel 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 bak bak bak.
Şimdi zar zor geçtim. Şöyle gösterebilirsem.
Bak. Görüyor musun?
Evet.
Maşallah.
Hadi ben seni çekiyorum.
Hadi çek bakalım.
Bıraktım toplamayı.
Tamam, toplamak benim işim ya.
<laughs> En son kontrol ederim ne de olsa.
Bence de etsen iyi olur.
Şu dökülen kayısıları toplayacaktım.
Var mı bayağı?
Kayısı mı?
Hı hı.
Ya ne olur, birazcık hemen bir şişe içmeye yetecek kadar meyve suyu olur.
Olur, tamam.
Üst dallarda kendileri çürüyorlar, boşuna kalıyorlar. Komşumuz alabildi mi acaba buradan?
Vallahi bilmiyorum.
Toplayınca verelim biraz. Vişneleri çekirdeklerini ayırdım.
Hı hı.
Şekerini koydum tencereye.
Yanmasın ocakta.
Yok, ocağa koymadım.
Ocaktaki ne yanı? Pişer.
O marmelat yapacağım.
Hı. O yaş
Onu da biraz su koyup pişmesini bekliyorum.
Hı. Tamam, şu an pişiyor ama.
Hı hı.
Bak yanarsa sonra Adem Bey beni lafa tuttun da yaktın deme.
Tamam, hadi bakayım geleyim biraz. Evet, vişneleri çekirdekli bir şekilde 2 kiloya sanırım 3 bardak falan su koydum. Böyle yavaş yavaş kısık ateşte kaynamasını bekledim. Böyle yumuşadılar, biraz soğuyacaklar. Birazı da burada. Bunlara biraz daha var. Bunun altını kapattım. Soğusun biraz. Vişnelerim kaynadı. Ben kevgiri aldım leğene. O aşamalarını çekmeyi unuttum. Kevgiri alıp böyle elimle bastıra bastıra kevgirden geçirdim. Suyunu ve posasının hepsi burada. Çekirdeklerini ayırdım. Çekirdeklerini göstereyim kızım. Belki bir işe falan yarar diye ben böyle bir poşete koydum, ayırdım ama bakacağım, internetten araştıracağım. Sonra buraya koydum tencereyle. Üzerine şeker koydum ama ne kadar? 1 kiloya yakın. Yarım kilo şeker koydum. Şimdi böyle kaynayacak. Ara ara karıştırıyorum yoksa dibi sarıyor. Sonra sıcakken de şişelere koyacağım. Böyle pişme aşamasına, pişmeye yakın bir daha göstereyim. Bayağı bir kaynadı. Böyle kaynıyor yavaş yavaş. Şöyle kıvamını göstereyim. Biraz daha kaynayacak. Vişnelerim iyice kaynadı. Ben sıcağıyla koydum. Hem bahçeye gidip hem buraya geldiğim için o arada yapıyorum. Ama yaptıktan sonra aklıma geliyor, ben çekecektim diye. Kusura bakmayın arkadaşlar. İnşallah bir daha yaparsam o zaman tüm aşamalarıyla gösteririm. Marmelatlarım böyle oldu. Neylerin var?
Fasulyelerim var bak, taze taze. Dalından topladık.
Evet. Bir kova oldu.
Biraz da şu karşıda bir sıra var.
Vişneleri topladığımız kovaya topladık. Evet.
Bir de oraya bakayım. Varsa onları da toplayayım.
Tamam. Ben biraz önce şey çektim Adem Bey. Marmelatı nasıl yaptığımı ama tekrar bitince evet şöyle alttan geçeyim.
Peki mi? Tamam. Yarın patlıcanları topladım mı?
Patlıcanlar evet bir iki tane vardı, aldım. Yavaş yavaş geçebilirsem ondan sonra bakalım.
Sabah yedik. Dolma biberleri.
Evet, onları da alabilirsin üzerine. Bir iki de aldım, dolaba koydum.
Küçük değil değil mi?
Hayır, hayır, çok büyüyünce iyi olmuyor.
İyi tamam o zaman.
Ben böyle küçük küçük seviyorum.
Bunlar da var mı? Başka yok.
Orada var sanki.
Tamam.
Burada var. Buradan alalım. Dolma biberimiz çok azmış Adem Bey. Dolma biberimiz çok azmış.
Bunlar mı? Kabak var mı? Baktın mı?
Evet, geçen gün de bu kadar bir şey toplamıştım biber. Hepsini bir şimdi dolaba koyarım. Kabak var Adem Bey. Niye top top büyüyor bunlar?
Evet.
<laughs>
Bilmiyorum bu sene bu böyle oluyor Nigar Hanım ya.
Cinsim böyle acaba?
Bilmiyorum ki, almazsam da şey oluyor. Tosunlaşıyor.
Evet aynen. Neyse belki sonrakiler düzene girer.
Mecburen alıyoruz.
İleride de var ama onlar nasıl?
Şunu tut bakalım.
Tutayım. Karşıdakinde de var sanırım Adem Bey.
Hadi gidelim. Bak şuradaki patlıcanlar var mı? Işte.
Efendim bakayım.
Evet, altlarda, öbür taraflarda da var.
Değişik bir böcek böyle çekirge gibi.
Değil mi?
Sarı bir şey. Farklı yerlerde geziyor.
Kıvırcıklar, marullar hep tohum.
Güzel ama buranın üzümlerini kurtarmışız.
Evet, aynen, tane tane. <laughs> Evet, bu sene ilk defa nasip olursa buranınkinden yiyeceğiz.
Evet.
Hiç yemedik buradan.
Pekmez de yapacağız mı pekmez?
Pekmez toprağı lazım.
Toprağı mı?
Evet. Onun özel toprağı var.
Sorarız birilerine ya.
Şunu da al Adem Bey.
Dur.
Birisi kötü olmuş, neden?
Şey yapamamış.
Kaldıramamış mı?
Yetiştirememiş. Bak orada 2-3 tane. O sanki o kara kabağa benziyor Nigar.
Öyle mi diyorsun? Aynı kök değil mi? Ha yok, birisi farklı.
Ya yarın kahvaltılık çıktı.
Evet. <laughs>
Bunlarda da varsa tamam.
Bundakiler çok küçük daha. Ama bizim ince küçük küçük kızartmalı kabaklardan değil. Bunu komşu mu vermişti?
Bunu bir sene geçen sene tohum almayı unutmuşuz.
Evet. Aslında vardı tohumumuz da.
Bulamadık diyelim.
Evet. <laughs> Depoda o döküntüde dağılmış.
Nigar Hanım, burada da fasulyemiz var.
Efendim. Evet, bunlarda da var biraz. Komşunun çocuklar.
Üstünden gelip geçiyoruz, bir de buradan değil mi?
Evet ya, onu mecburen hepsi kapattı.
Aha, birisi bize çiçek göndermiş.
<laughs> Çiçek.
Kaç? Esmeyen göndermişler.
Evet. Abimler fesleğen göndermişler sağ olsunlar.
Neyse biz de onlara salatalık gönderelim. Salatalıklar da vermeye başladı mı?
Ama daha tam büyümemiştir. Küçük de onların.
Hı.
Toplayıp gönderelim.
Tamam. Şunlar küçük değil mi? Küçükler.
Evet. Şu biraz büyük. Oh, çok güzel kokuyor. Bunu kamelyaya götürelim Adem Bey.
Bence de. Orada koksun değil mi?
Orada güzelce koksun. Evet.
Ben toplayayım ya.
Sana kaldı. <laughs>
Sıkıntı yok. Bence sıkıntı yok da sen sanırım boş duramıyorsun.
Evet. Değil mi? Sebze toplamayı seviyorum, güzel.
Sen bunu hiç böyle çiğ yedin mi?
Yedim. Küçükleri çok güzel oluyor. Çok yedik.
Öyle mi? Yarın başka. Şurada var. Tamam.
Şeftaliler hem büyüyor hem kızarıyor iyice. Ama ağaçta taşıyamıyor.
Yaran burada.
Bitti mi orası?
Tamam.
Tamam, yeter zaten. Oo, çok fazla bile oldu bize. Dediğin gibi paylaşacağız. Salatalıkları aldın mı?
Yok abi.
Dur bendeki kova sadece biber ve kabaklar ya, alayım ona.
Buradaki salatalık ve bu taraf kötü olmaya başlamış. Burası çok ezilmiş sanırım.
Neresi?
Salatalığın bu tarafı çok hırpalanmış, yıpranmış.
Çocuklar basmışlar.
Evet. Evet, salatalıkları topluyorum Adem Bey.
Bende kova var senin.
Salatalık çok hassas bir şey, çok. Böyle yavaş yavaş kaldırıp bakmayınca. Oo maşallah.
Kova.
Zaten çok büyüyenleri almamız lazım. Biraz yaz turşusu kurabilirim Adem Bey. Orada bir daha var, iki tane.
Ama ben sana diyorum zaten.
Yaz turşusu kuralım.
Yaz turşusu da olur, kış turşusu da olur. Güzel.
Salamura bu çok dayanmıyor. Orada bir daha var Adem Bey.
Şu.
Heh.
Şu ayağın altındaki kopmuş galiba. Basıyorum. Kovayı bana ver.
Ne kopmuş?
Salatalık düşürmüşsün onu.
Aa evet. Karpuz büyüyebilirse orada biraz açılmış, boyu uzatmış ama.
Büyür büyür.
Ay, savaşıyorum resmen şurada. Oradan oraya geçerken. Yani sanmayın arkadaşlar her seferinde Adem Bey girip böyle topluyor.
Ya.
Normalde hep ben giriyorum topluyorum da video için şimdi.
Nigar Hanım aşk olsun ya, aşk olsun.
Orada iki tane var Adem Bey.
Küçük onlar ya.
<laughs> Şunlar.
Hı hı.
Ha tamam.
Küçük diye almadım. Yarına toplarız onları.
Evet aynen. Ben sadece parladığını görüyorum.
Bak burada parlıyorlar. 4-5 taneler ama küçükler.
Evet evet.
Bak bir sürü. Hatta şu arada 1 kilo var.
Maşallah.
Bak.
Evet aynen.
Bak.
Şurada da var.
Bak 3 tane burada var. Şuralar görüyorsun.
Evet.
Şurada da var. Bunlar küçük ama.
Çünkü önce bu tarafı toplamıştım.
Sen çekil, ben o tarafa gideyim. Sen şimdi kamerayla geçemezsin.
Şurada bir daha var. Evet buyur. Kovayı da alayım. Gölge yapayım sana.
Ya buralardakiler hep yarın toplamalık. Güzel hanım.
Evet evet.
Şu da var.
Orada bir tane sanki büyük vardı biraz ama.
Şu var. Bunları alayım.
Ha bu küçük.
Tamam diyorum ya, geçen sefer oradan toplamıştım. İyi, kademe kademe oluyor. Şimdi bu taraf büyür, o tarafta sonraya kalır. Oo.
Bugünkü nevale bu kadar basma.
Yavaş yavaş hareket etmeye çalışıyorum zaten ama. Kızımın salatalıkları da büyümeye başlamış ha, değil mi? Çiçek hatta buradakilerde.
Evet.
Evin önündekinden yedik ama iki tane.
Buradakilerden de yeriz yakında.
Evet, şu biberlerini de alayım mı?
Allah. Biberleri gördün mü?
Evet.
Yer misin, yolun mu?
Yok yok, daha olmamıştır ki.
Oo.
Fasulyeleri topladık ama dedim şöyle bahçeye bir tur atalım.
Bizim yarın bak senin biber domatesler büyüdü.
Evet.
Soğanlar, şu soğanlar bir tohumunu verseydi de burayı bir sökseydim.
<laughs>
Şu yarın şu maydanozu biçelim. İhtiyacı olanlara verelim.
Evet.
Sularım alttan yeniden gelsin. Şunları da sökeyim atayım.
Maydanoz ihtiyacı olacak iş değil. Herkesin ihtiyacı olur.
Tamam işte verelim yarın diyorum yani.
<laughs> Yani evet.
Şunları da yolayım atayım ya. Her yer orman gibi oldu.
Şu arka taraftakiler yeter değil mi?
Hem orada tohumlar çıkmış zaten.
Evet.
Onlar
Sadece bir iki marul, belirgin marulları bırakalım.
ha, şunlar kalsın bak.
Çünkü kıvırcık çok. Evet.
Hı. Şunlar kalsın.
Evet.
Diğerlerini yolayım hep. Orman gibi bakar mısın?
Tamam tamam, anlaştık tamam. <laughs> Bahçe gezeceğiz ama Adem Bey dert yanıyor. Lahanalarımız büyüdü.
Yer misin?
Afiyet olsun.
Bak yerim ha.
Yeyi.
Hadi gezelim.
Yani anlatmaya gerek yok. Şöyle azar azar bir iki gösterelim.
Tamam.
Yani çünkü her seferinde anlatıyoruz gibime geliyor. Ha, böyle hem gezip hem konuşabiliriz.
Dün su verince yer fıstıkları canlandı biraz sanki.
Evet.
Ama burayı sevmedi bir türlü ya.
Şişemiz buraya düşmüş. Bezelyelerin zamanı geliyor yavaş yavaş, sararmışlar. Fasulye buradan da topladık biraz. Evet.
Bir kilo çıkarsa yeter Nigar Hanım.
Tabii. Şöyle geçeyim.
Zaten bizim evde pek tüketilmiyor.
Ney? Bezelye mi? Sana öyle geliyor. Sen çok yemiyor olabilirsin.
Bu sene denedik oluyor. Seneye çok ekeceğiz, tamam mı?
<laughs> Aynen.
Tabii yer bulabilirsek.
Bak neye koyuyorum bezelyeyi?
Pilava, patatese.
Pilava, makarna salatasına, Rus salatasına, patates yemeğine.
Oo.
Çoğu şeye koyuyorum.
Güzel ama.
Evet.
Bu şey
Şu çileği alalım mı aklımdayken?
var mı?
Evet, bunu da oğluma verelim. Aslında dün müydü? Zehra'ya verdim.
Yusuf abi.
Gel sana bir tane çilek bulduk gel.
Başka var mı bakıyorum.
Orada ala kırmızı var bir tane.
Evet aynen gördüm. Kızarsın. Kızarsın ki tadı olsun. Ah.
Buralı biraz seyrek ya, iri bak, görüyor musun?
Evet. Hadi bakalım hızlıca şöyle güneşe geldim.
Sık olan yerleri.
Dalların arasına geldim. Adem Bey ben o tarafa geçeyim mi?
Efendim. Ben bir yoldan çıkayım.
Hı. Şimdi böyle direkt güneş karşıma geliyordu.
Nigar Hanım.
Adem Bey bahçeyi turluyoruz.
Bak ben gözüm alamıyorum ki.
<laughs> Gözünü seveyim.
Patlıcanları gösterecektim.
Gösterdik ya.
Şurada ayaş domatesleri var.
Evet.
İçlerinde şöyle küçük küçük olmuşlar.
Kayısı ağacına yaslandım.
15-20 güne kadar kızarırlar.
Evet inşallah. Senin yarına geldi Adem Bey domatesler şöyle görünce.
Aynen.
Bayağı azmanlaştı.
Ama bakıyorum Nigar Hanım. Ben onlara ilgiyle bakıyorum.
Evet.
Sevgimi veriyorum.
Değil mi?
Tabii ki onlar da bana bakacaklar bak. Şimdi bak şuna bak. Gel.
Hı.
Görüyor musun bak?
Evet evet hep çekmiştim ya biraz önce.
Hı hı. Maşallah.
Marul arada kalmış kıvırcık işte.
Mis gibi kokuyor ya. Ben domates kokusuna bayılıyorum.
Değil mi?
Zaten bu kayısı, şu kiraz.
Duruyor bak dedim ki bahçedeki şeyleri anlatmayalım, her seferinde anlatıyoruz zaten. Üzümlerini de gösterdim maşallah.
Şimdi üzümler buradan çıktı.
Şükür.
Komşunun oraya da kamelya kurmuş komşumuz. O da inşallah zaten bahçeden dışarısı komşuları.
Evet oradaki sıradaki komşulara yeter. <laughs>
Yolunu bulabilecek misin?
En yoğun burası. Geçmekte zorlanıyoruz.
Ben ne yapayım? Önüne geleni dikiyorsun sen de ya.
Ben mi?
Ya.
Evet, haklısın. <laughs>
Ya bu domatesleri ben dikmedim. Bunlar senin. Bunlar.
Ama onları ben çekirdekten yetiştirip diktim. Siz olmaz dediniz.
İşte onun için dayanamadın değil mi?
Olmaz dediniz.
Ben burada bir şey daha buldum. Ne?
Yusuf al.
Bunlar büyümez dediniz.
Ağaç çekirdeği neyin ne bu?
Yusuf ne bulmuş? Ne bakayım?
Ne bu? Ot sarmaşık falan ne bu?
Ot ya.
Ot mu?
O ot anneciğim aynen.
Ben de o kadar uzağa uzanınca herhalde dedim bu bir şey.
Ot ot.
Al Yusuf. Burada sana bir tane çilek getirdim bak.
Benim diktiklerim bunlar çelimsiz küçük dediniz.
Yok ben erik yedim.
Bir de aldınız.
Sen de çelimsiz olmadığını gösterdin. Yani. Al Yusuf.
Dur gelebilirsen.
Görüyor musun? Yusuf oradan geliyor.
Ben yemeyeceğim. Değil.
Yok şu çeşit de olsun bu çeşit de olsun.
Kırmızı kırmızı kızarınca salça yapacağız.
Bakar mısın? Şu sadece ortada salatalıklar var.
Menemen yapacağız.
Tabii.
Yufkanın üstünde salata yapacağız. Böyle şırıl şırıl akacak. Ekmeğe bölüp bölüp yiyeceğiz. Ondan sonra olmayana vereceğiz. Gel hanım.
Aynen. Ha, nasip o. Oğlum.
Bir tane dut kalmış bak.
İki tane. Başka var mı bilmiyorum.
Abi bitmiş.
Anneciğim al. Evet bunun sezonu geçiyor.
Ya ben daha şimdi erik yedim, çok yedim. Şimdi midem karışıyor.
İyi verin o zaman.
4-5 tane erik yedim.
Abi bu da
Yemeyenin malını yerler.
Bir daha meyve yemem.
Yusuf.
Hı.
Çok yedim ben. Güzel geldi. Erik. Çok yedim ben de.
Değil mi?
Erik güzel ya maşallah.
Tamam, bahçemizde bu kadar.
Bir dahaki bölümde hoşça kalın.
Hadi veda et. Gel gel, az daha gel.
Bay bay.
<laughs>
Şöyle diyeyim bari. Ya bu da beni hep çırak gibi bir azarlıyor, bir fırçalıyor. Arkadaş ya.
Estağfurullah ama yani telefon.
Bir ayarı yok yani. <laughs> Şaka şaka.
Ya şu an kötü hissettim kendimi. <laughs> Ya telefon elimde, sen ta buraya geldin dibime.
Yok Nigar Hanım, şaka yapıyorum. Espri yapıyorum. Nigar Hanım şunları gösterdin mi? Bak fasulye buraya düşürmüşsün bak. Döke döke gidiyorsun yani.
Ben mi? Burayı ben toplamadım.
Ben döktüm. Ana Nigar burayı sulamamış. Pırasalar vuruyor. Bak erikleri görüyor musun ne güzel.
Evet.
Şuradan bir tane şey sökeceğim ya.
Armut hastalanmış Adem Bey. Böceklenmiş.
Armut mu?
Evet, şu aşılama armut.
Yine kışın yine.
En iyi o büyümüş sanırım. Bir tane de geçen gün almıştın.
Var var büyükleri var da onlar küçükleri gelenler bana. Hep burada büyükleri de var Nigar Hanım.
Evet. E tamam, toplayalım onları da hep. Zehra da geldi.
Ya onlar da başka bir videoda inşallah.
Evet.
O da erik yiyor. <laughs>
Zehroş nasılsın?
İyiyim.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Ben şöyle çıkayım.
Ben buradan çıkayım Nigar Hanım.
Hadi veda et veda.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın tekrar.
Bahçeden çıktım ben.
Görüşürüz.
Bay bay.
Ya.